Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın birinci bölümünün nasıl geçildiğini göstereceğim. Bu bölüm cidden çok kolay ama mesela bazıları çok farklı taktiklerle geçen var ama ben hiçbir bug'ı kullanmadan full yani nasıl yapılması gerekirse onu yapacağım. Bir bug kullanmayacağım mesela. Mesela hani o mahzen bölümünde var ya arkadaşlar, böyle sandalyenin üstüne çıkıyoruz ya da bir tane bir şeye üstüne tuğla atıp böyle tuğlayla hani yapıyorduk ya, tuğlayı atıyoruz, ardından onun üstüne çıkıp karşıya geçiyoruz. İşte öyle yapılmıyor. Farklı bir yapılışı var. O farklı yapılışı. Ben şimdi size gerçek yapılışını göstereceğim. Gidin arkadan. Şuradan bir çöp kutusu, bir tane de rastgele bir tane eşya alın. Bunları boş verin, böyle oyunu gösteriyor ama biliyoruz. Allah, camı kırdı adam. Kaç. Böyle bir şey oluyor ama ben de bilmiyordum. Kapıyı açar gelir diye düşündüm. Onu bile yapmadı adam. Neyse. Orada bir şey var mı? Gir. Açılmıyor. Şu açılıyor mu? Şuradan mı açılıyor? Açılıyor diye biliyordum ama neyse. Açılmıyormuş. Hop. Şimdi buradan çöp kutusunu alacağız. Koyalım buraya. Düşme. Allah düşüyor. Şuraya koyalım. Sonra bunun üstüne çıkacağız. Bakın çıktık ya. Çıkamadık. Neyse hemen bir çıkıyoruz. Şu merdivenden çıkıyoruz. Bakın şu evde böyle bir merdiven gibi bir şey var. Şu var. Oradan çıkıyoruz. Buraya çöp kutusunu koyuyoruz. Çıkıyoruz. Sonra ardından çatıya atlıyoruz. Bakın çatıdayız. Buradan şurayı görüyor musunuz? Bakın buraya atlıyoruz. Ardından da buraya atlıyoruz. Buradaki camı aldığımız eşyayla kırın. Burada şalter var ya. Bunun yanında bir tane bir kablo var. Onu aç alın. Bu bir gizli geçit çünkü. Bekle. Şunu bir atalım şöyle. Attım. Nereye gitti ama gitti uzaya. Hemen şu şekilde alalım. Buradan araba anahtarını alıyoruz. Aldık.
Ondan sonrasında şuradaki sarı anahtarı alıyoruz. Sarı anahtarla şunu açalım. Geçmemiz kolaylaşsın. Buradan aldık ya araba anahtarını. Hemen karşıya geçiyoruz. Karşıya atladık bakın. Şurada kırmızı arabada kırmızı araba var. Arkasındaki bagajla bu anahtarı, bu anahtar bagajı açmayı sağlıyor. Buradan mıknatısımızı alıyoruz. Mıknatısı aldıktan sonrasında iki kutu alacaksınız. Bekle. Şuradan iki adet kutu alacaksınız. İki adet kutu koyup üstlerine bir çıkacaksınız. Hop. İki adet kutu aldık. Eğer üç tane kutu olursa onun üstüne atlayamıyoruz. Biz bayağı bir kutu koyacağız. Eğer iki adetten iki adetten mesela üç kutu üstüne çıka çıka koyarsan arkadaşlar, koyarsınız arkadaşlar. Adı neydi? Mesela iki tane kutu koyduk ya, bunun üstüne atlayabiliyoruz. Ama üç kutu olsaydı atlayamazdık. Şimdi gene üç tane, bu sefer de üç tane kutu alacağız tekrar. Buraya yani beş tane kutu diz, dizmiş olacağız. Şunların üstüne atlayalım. Birazcık daha birazcık daha şunları koyalım. Hop koy. Hop koy. Ve tekrar koy. Heh. Allah. Şu onu koyamadım. Da zaten yetti ya. Şuradan şu kutuyu dursun. Cam falan filan koyarız. Şuradan şunu alalım. Levyeyi geldi. Levyeyi boş ver. Şu maymuncuğu tutmaya çalışın. Tuttuk. Şimdi artık tuttuk ya. Bununla işimiz kalmadı. Şu cam her zaman açık oluyor oyunda. Şuradan geçin. Şuradaki şeyle maymuncukla bunu açın. Buradan şunu alın. Böyle İngiliz anahtarı var ya, bunu alıyorsunuz. Ardından da yeri buradan çıkıyoruz. Burada İngiliz anahtarıyla bunu açtık. Şu an işimiz bitti. İngiliz anahtarıyla hemen buradan çıkacağız. Hemen geldik.
Kızım nerede mi title?
Geldim arkadaşlar. Şu, şuradan şu kırmızı anahtarı alıyoruz. Ardından da şuna, şu anahtarı, şu sandalyeyi atın. Buradan hemen çıkalım. Bunu aldık ya. Aldıktan sonrasında şuradan aşağı iniyoruz. Şunu açın. Kapı açalım. Buraya çıkın. Şuradan şunu açın ve içeriye girin. Bu kadardı. Şimdi mahzen bölümü böyle sandalye koymadan ya da o tuğlaları alıp onu falan filan hiç almadan nasıl normal, nasıl asıl gerçek olacağını göstereceğim bakın. Bununla kaçmayacağım. Benim gösterdiğim sandalye taklidini de yapmayacağım. Normal farklı bir taklit. Bu gerçek. Nasıl bitirilmesi gerektiğini. Ne şu an gerçek bir şekilde göstereceğim. Buradan çıkıyorsunuz. Geliyoruz buraya doğru.
Şurada bir tane manken bizi korkutuyor. Bakın böyle bir şey var. Bu manken. Manken hemen arkasında şu kapıyı açın. Ardından şuradaki sandalyeli kapıyı da açın. Bakın. Şu kapıları da açalım hadi. Bir şu kapıya bakayım. Bak mesela şu an buradan biz bunu kapatacağız. Ardından gideceğiz. Hop. Şu kapı. Bu kapıdan gideceğiz. Ardından şöyle gidelim. Yok, böyle gidersek olmaz. Şöyle. Şu kapıdan gideceğiz herhalde. Bu kapıdan gideceğiz. Döneceğiz. Kafam ters köşe oldu. Nasıl yapıyorduk ya? Bak burası bizim mekan. Bütün kapılardan gideceğiz yani. Bakalım burası neresi? Tamam, nereden gelecekmişiz? Şöyle şuradan. Okey. Buradan şu kapıdan burası neresi? Burayı bilmiyorum. Şuraya açılıyor mu? Açılmıyor. Şu arkasında bir şey var mı? Yok. Neyse. Gidelim. Yani bütün gördüğünüz kapıları açacağız. Hemen oradan geçemeyiz. Geçemeyiz. Buradan şura açılıyordu. Açılıyor. Gidelim. Şu an ben ne yaparsam onu yapın. Hemen gelirsiniz. Bakın buraya geldik hemen şimdi. Hemen bir yolu düşünelim. Nerelerden geldik. Şimdi geldiğimiz yerlerden geri gideceğiz. Geldik bakın. Geldik mi? Geldik. Şimdi buradan bunu açın. Şu kapılar kapandı. Açtığımız kapılardan gideceğiz artık. Hemen şöyle. Buradan şuraya. Buradan şöyle. Ve bakın artık o şalter açtık ya. Oğlum. Şimdi geri gideceğiz. Şimdi bunu açtık. Geri gidiyoruz artık. Hemen. Gelin geri gideceğiz. Aynı şekilde.
Şuradan gel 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 gel. Şimdi nereden gelecektik? Şimdi buradan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bu şeyi gene kapatacağız. Bunu açacağız geri. Oradaki kapı kapandı. Yani biz oradaki jeneratörü aktifleştirdiğimiz için artık onun görevi tamamlandı. Yani o jeneratör aktif. Şimdi geri gideceğiz. Geri gideceğiz. Normal şunu yapacağız. Açalım. Bakın jeneratörü şuradaki kapı aç açmıştık ya şalter sayesinde sonra gittiğimiz kapılardan. İçeri gittik, bunu aktifleştirdik. Şimdi geldik. Onu aktifleştirmeseydik bu kapı açılmıyordu yani. Şimdi birinci bölümü bitirdik. Bölüm ikinin gelmesini iste isterseniz like atıp abone olmayı ve yorum da yapmayı unutmayın. Yani en fazla üç ya da iki like geldiği zaman bölüm ikiye hemen geçeceğime söz veririm. Tak. Bir son kez de şöyle bir şey göstereceğim size. Yani çıkmayın bir. Benim içinden böyle ilk şöyle bir taktik var. A C T bire ilk tıklıyoruz. Buradaki tamam tuşu çıkacak. Sonrasında A C T iki ile tamama aynı anda basarsanız, bakın mesela böyle aynı anda basarsanız eğer size bazen bölüm iki atabilir ama bu çok uzun sürüyor yani. Bazen size bölüm biri atabilir. Mesela şu an yüksek ihtimalle tamamı önce bastım. Beni bölüm bire atacak ama siz buradan kaydet ve çık yapıp tekrar denerseniz illa yapacağınızdan bir ara eminim. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.